Beyaz ekran. Instagram niye açtım ki? Google'da oluyormuş. Ha, şuradan bakalım.
Yaslanma. Yaslanma.
Yaslanmıyorum.
Yaslan.
Tamam.
Yakışıklı. Toka nerede?
Yakışıklı mıyım? Beni beğeniyor musun?
Seni beğeniyorum.
Toka sende ya aşkım.
Hayır. O toka değil.
Ben sana benim tokamı verdim.
O toka değil.
Ha, toka değil.
Çıt çıt.
Tamam, ben böyle çıt çıt tutuyorum. Sıkıntı yok.
Ha, buldum.
Yakışıklı mıyım yani ben senin şimdi?
Yakışıklı güzelin miyim ben?
Öyle. Öp lan yanak. Ha, tamam. Hadi. Devam ki.
Bitireceğim bu işi. Bitireceğim bu işi aşkım. Ben taktım kafaya.
Bitir aşkım. İyi yapıyorsun.
İyi olana kadar. Durmak yok.
Yorulana kadar.
Ay, iyi olana kadar.
Ha, iyi olana kadar, tamam.
Durmak yok.
Sen yaptın bunu, bundan sonra da sen kesiyorsun.
Evet, sıçtık. <laughs> Keşke yapmasaydım.
Başladı sulamaya. <laughs> Evet abi, hadi bakalım.
<laughs> Çim adam Sedo.
Hadi bakalım.
Sen hiç çim adam yapmadım demiştin değil mi?
Hiç çim adam ne demek aşkım bu arada?
Evet, yapmamışsın.
Çim adam ne ya?
Sen de bir çim adamımız var gibi.
O ne abi?
Yaz Google'a.
Ya devam et, Google'a yazamam şu an.
Çim adam ne bilmeyen çocuk mu olur ya? Adam mı olur?
Bilmiyorum valla. Çim adam ne? Çim adam valla bilmiyorum. Nasıl ya? Bilmem gereken bir şey mi? Çim adam bayağı zevkli bir şey. Nasıl ya?
Çocukluğunu yaşamamışsın.
Çim adam bilmeyen yaşamasın. Çim adamı da bilirsin.
O kadar. Çim adamı da bilirsin bu arada.
Yüzü olan saksı amık. Vallahi hiç yapmadım abi, nasıl ya?
Ya böyle kadın şeyine, çorabına içine dolduruyorlar işte şeyi.
E
Doldurdukları madde neyse işte. Kafa kısmına, tepe kısmına şey yapıyorlar. Çim tohumu.
Hı.
Onu böyle şey yapıyor, suluyorsun. Kafadan şey çim çıkıyor. Surat çiziyorlar ona bir de. Saçları uzuyor onun, anladın mı?
Nerede yapman gerekiyor bunu? Hani ilkokul, anasını.
İlkokul, ana sınıfı.
Yok, hiç yapmadım abi. Vallahi hiç yapmadım. Yaptırmadılar yani. Moğol Sedo boş işlerle uğra. Biraz fanteziymiş sanki, değil mi?
Çocuklu ne yapacaksın hayatım?
Hani <laughs> yani fasulye ektik ama bak pamuğa.
Çocukken. Tamam, aynı şey.
Pamuğa fasulye ektik. Olmaz mı?
O da olur.
Onun yerine geçer. Biri link attı, bir dakika. Onu açayım. Bu mu abi?
Hah, bu. Nasıl sana çim adam.
Bu mu oluyor? What the fuck, bu ne abi?
Evet. <laughs> Suluyorsun, kafasından saç çıkıyor işte.
Hiç yapmadım ya. Yok.
Böyle yaparız.
Hiç yapmadım.
Kato ile yaparız canım, sıkıntı değil. Kato reisimize her şeyi yaptırırız. O zaman bu pazar günkü muhabbeti yapalım mı?
Yapalım tabii.
Bu pazar. Aile ne, ona da bir böyle bir isim bulalım. Pazar kahvaltısı diye ikonik bir isim var ya mesela. Bizim de pazar günü tabii canım Türkiye'de çok şey.
<laughs> İkonik.
Niye pazar günleri mesela Türkiye'de çok bu kadar meşhur hiç anlamadım.
Biliyorum.
Gavur adeti kardeş. Pazar kahvaltısı falan. Ne lan? Gavurun yaptığı her gün pazar kahvaltısını her gün yapıyoruz biz.
Evet.
Çok suladın ha. Aşkım diğer tarafa da başla artık ya.
Tamam hayatım ya niye öyle diyorsun?
Tamam ben sana bırakıyorum. Çok güzel oluyor şu an.
Cidden mi? Beğeniyor musun?
Ben beğendim. Chat beğenmediniz mi? Doğruyu söyleyin bak valla. Az önce açıktı saç. Bağladık da. Daha yarım haliydi. %50'ye gelmiştik. Güzel ya. Pazar katosu olmaz abi. Ya kanalın adını Kato yapacağım artık. Olmaz abi. Neşe-i pazar. Öyle bir kelime olabileceğini düşünmüyorum bu arada abi. Hani biraz Osmanlı'ya zorladın yani.
Yani pazar neşesi desek olmuyor.
Evet.
Pazar neşesi.
Pazar kuşu. Pazar kuşu.
Biraz bu tarafa kayma ihtimalim var mı?
Tabii kayarız. Çek, kaymam lazım.
Kay. Okey.
Tamam. Neşeli pazarlar. Çarşı pazar. Güzelmiş ama gitmedi bizim şeye ya.
Ne alaka?
Bizim sektöre gitmedi reis.
Konsept. Konsepte uymadı gibi.
Sedo ile pazara doğru yok. Olmaz.
Nihat Hatipoğlu ile.
Pazar sürprizi hiç orijinal olmadı reis. O da hoş değil. Tatil çünkü adetle falan alakası yok. Niye? Cumartesi tatil değil mi?
Çünkü bazı insanlara tatil.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Benim genel olarak bildiğim o. Özel sektörde mi pazar oluyor sadece?
Bazı iş yerlerinde evet cumartesi de çalışıyor insanlar.
Aga adam düzüyorlar ya.
Hı.
Oğlum cumartesi nasıl tatil olmaz lan? GG pazar nasıl Sedo? Oldu mu reis sence yani? GG pazar olmuş mu?
Olmuş mu? Sence olmuş mu?
Pazar kuşatması. <laughs> Allah Allah, isimlere bak. Oğlum bir konsept ismi bulun desek hiçbir şey çıkmayacak buradan ya.
Hehe bu ay para para.
Akşam böyle ailemle beraber oturacağım. Beraber takılacağımız, Kato ile eğleneceğimiz güzel bir... Bak bir dakika. Saçı az önce tutup böyle yaptın ya.
Hı hı.
Bak önden böyle gözüksün istiyorum. Yani çok kabarık değil. Burası çok kabarık ya şu an. Kabarık olmasın istiyorum. Yani. Oo, gözüme soktun.
Pardon. Pardon.
Soktun gözüme sokun.
Pazar sokuşu diyenlerin mizah kalite ve seviyesi muah yani gerçekten hani mizah dersi vermeliler üniversitelerde. Mizaholoji üzerine de diploma almalılar. Sabah sokuşu iyi yani. Kazara pazar. Aga niye rap albümü gibi böyle? <laughs>
Sanki Kato Kazara olmuş gibi bir <laughs> izlenim çıkarıyor mu burada?
Ulan be.
Kaza kurşunu.
Kaza kurşunu.
Pazar kurşunu.
Pazarı şerif.
Allah Allah.
Bu arada önerilen isimlerin çoğu magazin, gazete ve programlarından alıntı. Evet abi gerçekten ya. Ya arkadaşlar geçenlerde biz Elder Scrolls
Evet.
Elder Scrolls Online oynarken dedik ki guild'ımızın bir adı olsun. Hani bir şey yapalım. Nedir onun ismi? Bir ad belirleyelim. Hep birlikte yapalım. 500 kişi de chatte. O zaman sabahlamıştık. 500-400 kişi falan vardı chatte. Diyoruz ki böyle güzel şekilli tamlama bulun, tamam mı? Hafif de böyle Türk olduğumuzu belli etsin diyoruz. Adam böyle şey Ottoman Empire abi nasıl falan diyor. Allah Allah diyorum. İyi mi kardeş sence? İyi abi bence diyor. Hani ya o kadar birader birazcık yaratıcılığa zorlayın ya. Whip of Ottoman. Osmanlı kırbacı. Allah Allah. Ya yemin ediyorum ya sen tasarımcı ol reis ya. Yaratıcı yönünü geliş. Kullan yiyen ya. Bak sizinle de diyelim arkadaşlar. Tamam, burayı da çok merak ediyorum. Biz guild adı bulduk ama çok merak ediyorum sizden ne çıkacak. Şimdi bir isim tamlaması arıyoruz, tamam mı? Bizim Türk olduğumuzu belli edecek ama Türklüğümüzü lak diye önlerine sokmayacağız. Yani işte ne bileyim şiş kebabs of bilmem ne değil veya Whip of Ottoman, işte Ottoman Empire vesaire değil, işte cccbozkurt.com falan değil. Böyle gerçekten kaliteli. Mesela Flipping Coins. Flipping Coins ne demek? İşte dönen paralar, işte bozuk paralar demek, tamam mı? Adamlar tüccar guild'ı mesela gibi. Star 2 Online. <laughs> Hadi bak çok merak. Kabapland. Olmaz abi. Namaz kılan. Abi trollemeyin ya Allah için. Namaz kılan ne baba ya?
Klan hani, anladın mı?
Anladım da ya. Overcooked Turkey. Gitmez ki. Abin geldi. Oğlum ciddiye alın İngilizce be.
Bak bizim, ben şöyle diyeyim. Bizim şu anda guild ismi olarak beğendiğimiz ve koymayı düşündüğümüz isim Grand Bazaar Artisans. Artisan neydi ya?
Esna.
Zanaatkar mıydı? Esnaf mıydı? Kapalı çarşı esnafları. Mesela. Ama böyle İngilizcesine vurduğun zaman hoş oluyor. Gavur da şey demiyor. Aa barzolara bak, isme bak amık falan gibi. Falling Castle. Peki reis bunun hani Türk olduğumuzu belli eden noktası neresi?
Neye dayandın?
Yıkılan Osmanlı İmparatorluğu mu hani oradan mı? Flying Carpet olmaz ya.
Arap mıyız oğlum?
Howling Wolves. O bizim Türk olduğumuzu belli etmiyor. Arkadaşlar yabancılar bizi kurt diye bilmiyor. Onu sadece biz biliyoruz amına koyayım yani.
Maalesef.
Hani au falan onlar öyle şeyler bilmiyor maalesef.
Ben bir ıslatım
Biz hala deveye biniyoruz 2020'de amına koyayım onlar.
köpük ıslatım falan yapmak istiyorum ama bir dakika bekle.
Yap bakayım.
Şurayı biraz ıslatacağım azıcık.
Sick Man of Eso. <laughs> Aynen. Janissary nasıl? Çok klasik ama. Abi bir tık daha orijinal olsa Janissary gerçekten güzel olurmuş yani. Hani bir tık daha böyle klasik olmasa değil mi? Janissary muah yani. <laughs> Greek Killer ne amına koyayım? <laughs> Oğlum salak mısın?
Denize dökerler şöyle.
Abi yok yok. Ya bir tane böyle güzel bir örnek çıksa aranızdan keşke arkadaşlar ya. Guard of Mosque. Cami bekçisi. Ne lan bu? Cami bekçisi diye isim mi olur? Bir örnek verin ya. Constantinople Conquerors. Puh. Bu adam bir de sanat okuyor amına koyayım.
Kim o?
<laughs> Northrop benim sabım eski. Hadi be oğlum. Güzel bir şey çıksın ya. Trollemeyin be abi. Grand Bazaar'la alakalı bir şey demeyin oğlum. Zaten dedik ki biz adımızı Grand Bazaar Artisans yapacağız diye. Ottoman Infantry. Tabii ya, Infantry.
Köpükleme işlemi yapayım mı?
Yap bakayım.
Önce bir ıslatıyorum.
Sula önce. Aynen sula. The Whip of God güzel işte.
Peki bunu Türk'le...
Tanrı'nın kırbacı. Atilla'dan galiba ama hiç orijinal değil be abi.
Suyumuz bitti.
Yeterince ıslandım bence eğer. Hazırım falan. <laughs>
Aman aman. Tarayacağım o yüzden.
Tara bakalım. Star 2 Online. <laughs> Ya öyle onu mu yapsak? En son hani böyle yaratıcılıktan komple dönüp Star 2 Online falan. Seeds of Attila. Oldu mu?
Olmuş mu?
Olmuş mu?
Niye açıyorsun bunu sen?
Açıldı pardon. Omuzlar otoban sığmıyor. Ne yapalım?
Evet.
Demon Slayer Osman.
Osman.
Fate Balls.
Daedra Slayer Osman. <laughs>
<laughs> Greek Busters falan.
Saçlarını biraz öne atar mısın?
<laughs> Aşk 101. Ya ama abi lütfen biraz, ama biraz ya. Biraz çaba ya. Biraz efor ya. Flipping Akçe. <laughs> Kur'an Warriors tabii ya. Ecdadı Osmanlı. Aynen. Oğlum yaratıcılığınızı merak ediyorum. Belki güzel bir şey çıkar da kullanırız ya. Allah için ya.
Kafayı öne alalım biraz.
Kafayı öne alalım. Turkish Span. İngilizce olacak, İngilizce. İngilizce olacak oğlum. Türkçe veya böyle Osmanlıca gibi göstermeye çalışmayın normal Türkçe kelimeleri.
Biraz daha öne.
Tabii. Biz beyler ne yapıyorlar demiş. Kral ne yapıyoruz sence?
Sence ne?
Bir de beyler ya bilmiyorum, bakın burada hanımefendiler de var. Beyler diye hitap ettiğinizde acaba rahatsız olan hanımefendi var mı? Çok merak ediyorum. Burası böyle tek cinsiyet kanalı olsun istemiyorum ya. Beyler.
Beyler, bayanlar.
Üf, bir şey diyeceğim. Acaba saçımı bu tarafa mı atsam? Farklı geldi.
İstediğin yere atabilirsin vallahi.
Dur dur bozdun. Atmıyorum artık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burayı beğenmedim.
Vardır ya beyler. AS selamünaleyküm beyler. Nasılız? Agalar. <laughs> Feministlik değil canım. Yani sonuçta öteki türlü dışlanmış hissedilebilir yani.
Niye feministlik olsun abi?
Belki kadının zevki seninle aynı. Oyun oynamayı, yayın izlemeyi vesaireyi seviyor ama sen hani zaten öyle bir varlığın olmadığını düşündüğün <laughs> için hani benimle aynı zevklere sahip olabilecek. Ne oluyor?
Güzel mi?
Yılan mı?
Bence yılan oldu.
Bitti mi? Yani şey sınır,
Bence güzel oldu.
Hehe bu ay para para.
şeylendirme, şekillendirme.
Bilmiyorum. <laughs> Kuruyacak da.
Yani güzel kısımları gördüm. Kuruduktan sonra falan hallederiz. Yani bitti mi lan? Dur. Nasıl böyle mi bıraktın şimdi?
Beğenmedin mi? Daha yapabileceğim bir şey yok.
Çok dağınık. Çok dağınık şu an.
Dağınık olması güzel.
Bağlanıyor mu? Bakalım.
Ya bağlarsan ama bütün şekillenmeyi bozacaksın ya.
Tamam bağlamadım. Bir geri attım.
Of. Ama ellerimle siktin ya.
Sakin şekillendir. Tamam vur. Vur şekillendir. Vur. Vur şekillendir.
Şuna bak, dümdüz oldu arkası. Ne yaptın ya?
Hayır hayır. Tamam şekillendir. Şekillendir sonra, ama önce kurutup mu vursana şeyi?
Hayır, bu ıslakken yapılıyor.
Tamam yap. Güzel bir şekil ver şimdi.
Trample of Sipahi. Yani. Oy, Ferit Reis. Kola dikkat Sedo. <laughs> Eyvallah abi, eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın kral. 18. ay kutlu olsun.
Sağ mı sola mı? Sağ mı sola mı? Çabuk söyle. <laughs> Niye öyle bakıyorsun?
Emin olamadım ve hızlı karar vermemi istiyorsun. Sizce chat?
Fena.
Ha, host mu geldi? Göremiyorum ki saçıma bak. <laughs> Çok çok teşekkür ederim Ferit kral.
<laughs>
Adamsın abi, eyvallah.
Ya yaptım işte, oldu.
Sağ olasın. Chat ne diyorsunuz?
Çok güzel oldu.
Tam hazır gelenler de var. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Yaptı ya vallahi. İlk hali var mı? <laughs> Chat'ime bak Allah'ım yarabbim ya. Eline sağlık. Oldu ya. Sağ. Sağ dedikleri bu taraf herhalde.
Yok bu.
Bu mu?
Evet.
Bu taraf mı? Bu taraf mı <laughs> dersim olmaz.
<laughs> Nasıl söylesin?
Bu mu?
Sağ elim sarımsak, sol elim soğan.
Bu yok, hayır hayır. Tamam. Sarımsak mı? Soğan mı? Yap bir daha, sarımsak mı soğan mı?
Ama öyle bir anda olan bir şey o. Yani olmaya da bilir bir dahaki yaptığımda.
Tamam. Bu neydi?
Sarımsak.
Sarımsak, soğan.
Soğan. Soğan diyorlar. Bak demiştim.
Tamam. Tamam, ver şimdi şekil ver. Böyle nasıl son şekil bu?
Bu işte son şekil bu. Aşkım dağınık.
Aşkım, Jon Snow böyle mi geziyor amına koyayım?
Evet.
Hayır.
Şu buklelere bak.
Nerede Jon Snow?
Ya ne diyorsun <laughs> sen?
Jon Snow, Jon Snow.
Biraz gerçekçi olabilir miyiz aşkım?
Kit Harington Hair.
Ya.
Baba bu adam böyle gezmiyor. Bir dakika.
Hayır böyle geziyor.
Bana bu vaat edilmedi.
Alo da öyle geziyor. Onun sadece buraları daha kapalı o kadar.
Hayır.
Şuraları. Senin daha açık biraz.
La ne alaka, ben onu mu diyorum? Saçın modelin duruşunu diyorum.
Hayır böyle duruyor işte seninki de.
Adamın hairline'ı önemli değil.
Bu ne böyle?
Bu nasıl?
<laughs> İğrenç.
İyi bence lan.
Ne iyi bence, manyak mısın be?
Yap şunun gibi yap. Yap, aynı yere atıyor. Hadi yap yap yap.
Ama bu daha kısa.
Hayır, daha kısa değil.
Evet.
Daha kısa değil bu.
Sedat bu daha kısa, delirtme beni.
Aşkım daha kısa değil.
Bak sen.
Burada bana benziyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Dur dur dur, bulacağız onu. Bulacağız.
Bulacağız onları abi.
Abi onu bulacağız abi. Onu bulacağız. Bu. Bak bu aynı uzunluk.
Yok bu birazcık daha kısa.
Da.
Hayatım vallahi bak.
Sen sihirli eller Ali oldun ya.
Hayır hayatım, sen de adama bunu gösterdin. Bunu yaptı, bağlanmayınca adama göre.
Sen sihirli Ali oldun ya. La nasıl bunu yaptı? Bunu yaptı. Allah için bana düğün fotoğrafımı atın ya. Ne demek bunu yaptı? Bu ne abi?
Oğlum daha kısa.
Bu Jon Snow olduğunu mu iddia ediyor amına koyayım şu an?
<laughs> İyiymiş.
Dur bakayım. Hangisi peki buradan bana benzeyen?
Saç olarak mı?
Tamam dur. Foto vardı. Foto vardı.
Fotomuz var.
Fotomuz bu. İstediğimiz şey bu. Niye böyle bozuk durdu? İstediğimiz uzunluk buydu. Tamam mı?
Bunun biraz daha uzunu bu şu an. Bizdeki.
Bizdeki mi? Bir tık daha kısası olabilir.
Evet. Bir tık daha kısası şöyle söyleyeyim. Kuruyunca bence biraz daha kısalacak.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Onu bir bekleyelim.
Tamam, saçı modelle şekil ver. Şekil ver.
Hayatım bu işte senin.
Ya abicim şu hareket, şu ya, şu.
Hayatım. Tamam ama bak dediğim ki doğal gözükmesi güzel olan. Böyle dağınık falan baksana ne kadar yakışıklı oldun.
Yakışıklı mıyım ben?
Evet.
Ha.
Baksana.
Botlanmadık mı 5K? Oğlum Ferit host attı ya la, oha amına koyayım.
Yok şey. Ferit'ten hostile.
Ferit'e botçu mu dedin? Sen boku yedin amına koyayım.
5K kemik bu arada.
Bu arada arkadaşlar evet. Yani
Sen yakışıklısın bu arada.
öyle mi? Beğeniyor musun beni?
Aşkım salak mısın sen?
Ne bileyim, hiç söylemiyorsun yani.
<laughs> Zamanı geldi mi peki?
Hiç söylemiyorsun. Ne yapıyorsun? Kaş mı alacaksın? Saçımı bozmadan alacaksın ama bu bir challenge yani.
Tamam. Tamam.
Bekle, bakmam gerekiyor bir yandan. Hiç kaşımı alırken seni izlememiştim.
Öyle mi?
Bir dakika, kaşım uzamadı ki benim alasın. Dur bir dakika, yaklaş.
Bakacağım zaten. Çok olmayabilir. Daha yeni aldım.
Yaklaş. Yaklaş. Evet, vur bakayım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne bileyim, çok yük böyle bir an hep öyle oluyor.
Ne biçim hareketler? Çok mu acıyor? Yalancı.
Bazen acıyor. Mesela.
Yalan söyleme, acımıyor.
Devam ki. Sedo çok iyi karı olmuşsun lan, ne alaka? <laughs>
Tabii.
Aa.
Okay.
Abartma acımaz o kadar. Şimdi güzel güzel alışmış hanımefendiler var burada. Kaşınızı alıyorsunuz daily rutin.
Alışılmıyor ona bu arada, yalan.
Alışılır abi, nasıl alışılmıyor?
Yok. Benim de çok acıyor.
Zaten yeni aldın.
Evet. Çok yok o yüzden.
Bu arada artık saçımı sen kesiyorsun, haberin olsun.
Sıçtık ya. Keşke kesmeseydim.
Ayda bir bu uzunluk istiyorum. Bedeli neyse veririm.
Öyle mi?
Vallahi ücretini veririm.
Öyle mi? <laughs> Her şeyi verir misin?
Öyle mi? Bedeli neyse veririm.
Bakayım arada var mı? Biraz var. Tek kaş Sedo.
Allah'ım Ferit abime de böyle bir gelecek nasip et. Ya artık zamanı geldi ya. Ben diyorum Ferit'e.
Ama adam istese yapardı bence.
Ferit'e diyorum bir tane çocuk yapıyorsun erkek. Biz beşik ne Kato'ya kadın mı kız mı yapalım?
Erkek. Ha, katıyor mu? Ya o zaman elini çabuk tutsun.
E tabi büyüyor Kato yani.
Ben kızıma sübyancı dedirtmem.
Benim kızım büyüyor. Benim kızımın talipleri şimdiden var yani. Ferit'çim buradaysan.
Dedirtmem.
Ferit'çim.
Yalnız şarj aleti yok.
Bir erkek yapıyorsun. Nasıl sakalımı alamayacak mısın ya?
Sakalını nasıl yapacağız hayatım? Şarjı yok.
Aşkım.
Çorabımı çıkarıyorum.
Şimdi bir dakika, yarısına vurdun tamam mı? Burasıyla burası aynı mı? Çok değişmemiş. Buraya bir tane jilet getir bakın. Var mı?
Hayır ya. Buraya jilet getirmeyeceğim.
Nasıl jilet? Şurayı jiletleyeceksin.
Her yeri kıl yapacağım sonra.
Bak burası arkadaşlar hack'tir tamam mı? Hack. Erkek hack'i. Buradan sonrasına jilet vurduğun zaman jawline ne oluyor biliyor musun? Bak. Burası böyle fişek.
Hı. Hı. Hı hı.
Bak.
Hı hı.
Görüyor musun? Şurayı yok say. Görme burayı. Gıdık varsa yok ediyorsun onu işte hani. Eminem yapıyor baba.
Hı hı.
Eminem yapıyor.
Hı hı.
Ne demek? Şimdi bir keyif sigarası sar bakalım o zaman. Ne oldu, niye?
Aşkım bu ben hak etmedim mi bir tane sigara yani?
Tamam ben sarayım ver. Ama benim sardığım sigara içersen ölürsün muhtemelen. Arkadaşlar aranızda jawline kasmayı bilen var mı? Böyle nasıl yapılıyor? Yani yapıyorlar ya böyle çalışıyorlar bir şeye. Makine gibi. Bir şey yapıyor.
<laughs> Ne yap?
Böyle ne bileyim la yapıyor.
Sakız çiğne sakız. Sakız çiğniyorlar.
Sakızla jawline mi olur lan?
Öyle diyorlar. Ne bileyim. Umut fakirin ekmeğidir abi.
Tamam chat. Son kez soruyorum. Dur şuradan da şekli veriyorum. Sizce İrem bir kuaför olsa ve saçımı kesti. 10 üzerinden kaç puan verirdiniz? Allah için. Şöyle bir bak. İlk halinde hatırlıyorsunuzdur az çok. 3 verdim alın bir. <laughs> Nasıl 3 verdin abi?
Puh.
Yuh ya.
Sihirli ellerden iyi değil miyim abi?
Bence yaptı ya. Helal olsun. İstediğim gibi oldu yani. Karım diye demiyorum. Minimum 7 bence de bu arada. Minimum. 8 zorlar, 10'da vermeyelim bir zahmet.
Bir zahmet hayatında ilk kez erkek saçı kestim.
Hani yani 3'e vurmam, rasta yapacağım saçımı bir ara. 3'e vurmam var o zaman. O zaman 3'e vurabiliriz. Sonrasında yani.
50 lira veririm rahat eyvallah.